Ben Celal, yine karşınızdayım. Kusura bakmayın, video, videolar biraz bayağı geç geliyor. Biraz değil, bayağı geç geliyor. İş yoğunluğu, ne bileyim, konu bulamama sıkıntısı, konu bulma sıkıntısı. Ondan dolayı video çekemiyorum. Bugün batıda bir şehre geldim. Köy, kasaba diyeyim ya da. yirmi beş bin nüfusu var. Köyün adı Kristiansund. Ee, burada bir Afganist-, Afganistanlıydı. Evet, Afganistanlı bir restoran sahibi bana iş teklif etti. Onun için geldim buraya. İş denemesi yaptım. Yarın sabah yine Sarpsborg'a doğru gideceğim. Gitmeden önce size buraları bir gösterip ondan sonra gideyim dedim. Kusura bakmayın, telefonum çok kötü çekiyor. Bilmiyorum, daha önce ilk aldığım zamanlar telefon süper, videosu falan süperdi. Şu an bayağı bir azaldı, yani kötü sonuç elde etmeye başladım. Bilmiyorum, değiştireceğim galiba telefonu. Merhaba kardeşim. Burada bir Hindistan restoranı var. Oraya çalışmaya geldim. Denemeye geldim daha doğrusu. Denedik. Şu an bugün son günümde, bakalım. Gideceğim gibi büyük ihtimalle tekrardan Sarpsborg'a, güneye gideceğim gibime geliyor. Ee, çalışma saati olarak adam bana üç bin, yok pardon, otuz iki bin kron teklif etti. Bu da yani brüt, vergimi ben kendim ödeyeceğim. beş gün, haftada beş gün iş, e, dokuz saat günlük otuz iki bin kron teklif etti. Çalıştım, denedim. Dedim sonra birbirimize haber veririz. Daha önce şu alt kattaki restoran bana, şu yeşil binanın altındaki restoran bana iş teklif etmişti. Oraya gelemedim. Çalışma saatleri yüksekti. Gelmek istemedim daha doğrusu. Çalışma saatleri yüksekti. Ve verdiği para, ücret, aylık ücret çok düşük olduğu için gelmek istemedim buraya. Şimdi de oraya gittim. Bakalım. Hani büyük ihtimalle buraya değil de tekrardan eski yere, Sarpsborg'a giderim gibi. Buranın yakınlarında duymuşsunuzdur belki, bilmiyorum ama Atlantik yolu var. Oraya gitmeyi denedim de otobüs gitmiyormuş herhalde o taraflara. O yüzden vazgeçtim bugün. Bakalım, hava açık gibi görünüyor. Eğer görün-, görebilirsem bugün kuzey ışıklarını bur-, buralardan falan izleyebiliriz aslında. Yani o yüzden kuzey ışıklarını izlemek, izlemek isteyecek olan arkadaşlar çok uzağa gitmesin de bu taraflarda da görebilirler. Batıda, batı tarafında, batı yakasında. Bilmiyorum, kameradan görünüyor ama görünüyor mu ama burada evler hep rengarenk. Şöyle göstereyim.
Evler rengarenk Center'da. Ee, başka ne söyleyebilirim size? Ne anlatabilirim size? Burası batıda küçük balıkçı kasabası. Birazcık hareketlilik var gibi. Korona herhalde fazla gelmemiş gibi bu taraflara, fazla vurmamış gibi bu taraflara. Bilmiyorum. Şu karşıya gideceğim dedim bugün. Yol yoktu. Da şu karşısı çok güzel görünüyor aslında. Yol var da yaya için yol yoktu herhalde. Otobüsle gidiliyordu diye gidemedim o tarafa doğru. Eyvallah kardeşim. Var mısınız sorularınız falan? Yolun diğer taraflarına geçmek istemiyorum. Yanımda kulaklık falan olmadığı için ses kötü gelebilir. O yüzden size buradan çekip yani sesimi buradan daha türlü daha güzel şekilde şey yapmak istedim. Yani o yüzden size daha, daha fazla arabaların olduğu yere gitmek istemiyorum. O yüzden size buradan video yayın yapmak istiyorum. Şöyle tutsam kamerayı herhalde daha iyi olacak gibi. Kardeşim sorunu okum, okuyamadım ya. Grafik tasarımcısıyım. İnternette birçok ilanları var. Sence bu sektör ne durumda? Şirketlerde bulabilir miyim? B iki İngilizcem var. İşinde hayırlı olmasını diliyorum. Eyvallah kardeşim, sağ olasın Öztürk. Ee, kardeşim valla grafik tasarımcıları yani senin illa yani buraya gelmeye de gerek yok. Benim bildiğim kadarıyla onlar internet üzeri de zaten iş alıyorlar, iş, iş yapıyorlar. Da tabii iş sektörü çok iyi yani. Şu an ben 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 bile öğrenmeyi çok istiyorum grafik tasarım işini. Daha bakalım nasıl yapacağım. Öyle diyorlar çok zor falan diyorlar da bilmiyorum yani. Ben bile öğrenme taraftarıyım yani. Eğer yardımcı olabilirim dersen bana şuradan bana bir at bak, bana Instagram'dan bir mesaj at da beraber hem konuşalım. Abi buradaki otobüs biletleri nasıl, kart falan mı? Kardeşim bunların bir tane sitesi var. Fram nokta no diye. Frambus nokta no diye işte. Oradan giriyorsun. Oradan aylık da alabilirsin. İstersen tek binişlik de bilet alabilirsin. Öyle söyleyeyim yani. Öyle şey yok yani. Kart mart yok gibi. Sadece bu kod var ya, telef bilet aldığın zaman telefonuna kod geliyor ya. O kodu gösteriyorsun, o şekilde geçiriyor sana bindiriyorlar yani. Gerçi güven sorunu, güven sorunu yok bunlarda, biliyor musunuz? Öyle söyleyeyim sana. Yani herkese, herkes burada birbirine <clears throat> güveniyor. Kardeşim vallahi aylık şu an ben burayı bilmiyorum ki ne kadar oluyor, ne kadar söyleyeyim sana. Ben sana şöyle söyleyeyim. Bir buçuk saatlik yolu Molde, Molde havaalanı, havaalanından Kristiansund merkeze, yani buraya merkeze yaklaşık bir saat yirmi dakika yol sürdü. Ben onun için yüz kırk dört kron para verdim. Yani on dört euro para verdim. Öyle söyleyeyim. Evet. Yani bir buçuk saatlik yola on dört euro bir para verdim ben. Öyle söyleyeyim.
Öztürk varsa sor, var, varsa sor sorularını kardeşim. Yani yardımcı olmak isterim eğer yapabileceğim bir konu varsa, bir şey varsa. Aha, Norveç'in en küçük küçük kasabalarından biri söyleyeyim size. Böyle haftada bir sık sık canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Eğer katılacak olan bayağı sayılarımız yüksek olursa gelip katılabiliriz. Katılabilirsiniz. Beraber hem canlı yayın yapıp hem de sorularınıza cevaplayabiliriz aslında. Daha iyi olur hem. Kardeşim otobüs seferleri, yani pardon bot seferleri dedin değil mi? Bot seferleri genellikle köprünün kurulmayacağı yerlerde yapıyorlar. Mesela köprü kurmanın maliyetli olacağı yerde yapıyorlar. Şurada bak şu fiyortlar, fiyort var ya bak şu karşıda bir tane bot var. Şöyle göstereyim. O karşıdaki bot, feribot işte bot seferi yapıyor. Büyük ihtimalle karşıya gidiyordur. Karşı şehirlere gidiyordur. Ya da şu adaların olduğu yere gidiyordur. Onlar eğer araba yoksa, eğer arabanız yoksa onlar normal kişiye otuz beş kron oluyor. üç buçuk euro. Ama araba varsa yanlış hatırlamıyorsam o yüz on bir kron oluyordu. Şoför ücretsiz gidiyor. Araba varsa şoför ücretsiz oluyor. Sadece araba parası yüz on dört kron ödüyorsun. O da yaklaşık ne kadar on bir euro civarı bir şey yapıyor. Ha, şurada bir tanesi gelir. Şurada, şurada duracak büyük ihtimalle. Şuradaki insanları alıp karşıya götürecek. Eğer bu hava açılırsa ben bugün kesin burada kuzey ışıklarını görürüm gibime geliyor. Şöyle göstereyim. Zaten botlardan, gemilerden, teknelerden anlaşıldığı gibi de sahil şehri, balıkçı şehri, öyle söyleyeyim. Kasabası ya da. Siz ne olarak görürseniz artık. Vallahi hava şu an yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bakma, en son baktım, baktığımda iki dereceydi. Artı iki derece, eksi değil yani. Havalar bilmiyorum bu sene bu kadar soğuk gelmedi ya bu taraflara, öyle söyleyeyim. Bak şöyle botu göstereyim. İçinde insan var mı acaba? Var.
Varsa sorularını sorun arkadaşlar. Çekinmeyin yani. Hepimiz burada bir şeyler öğrenmek için. Hepimiz burada, hepimiz bir şeyler öğrenmek için buradayız. Benim de varsa bildiğim, size yardımcı olabileceğim konular cevaplarım. Sorularınızı yardımcı olmaya çalışırım. Yoksa ben kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Haftada bir sefer açmayı düşünüyorum canlı yayınları. Umarım katılırsınız. Araba fiyatlarına fin nokta no'dan bakabilirsiniz. Ben dün iki bin altı model Skoda aldım. kırk bin krona. Evet, iki bin altı model Skoda kırk bin krona. Burada muayene çok sıkıntılı. Eğer arabanın muayenesi yoksa o araba büyük ihtimalle büyük masraf çıkaracaktır. iki yıllık muayene aldım. Daha yeni, yeni muayene olunmuş bir araç aldım. dört bin euro civarı bir para işte. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Ben çıktım, görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sorularınız olursa Instagram'dan sorabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu da benim için küçük bir destek. Sizin yaptığınız küçük bir destek olacak bana. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.